Bu müstesna zamanlarda ülkemizin eşsiz değerli milletvekilleri, Türk dünyasının kıymetli temsilcileri, hepinizi saygıyla Özbekistan Yasama Meclisi İş Gücü ve Sosyal Konular Komisyonu ve kıymetli heyeti hoş geldiniz. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. Aynı atanın, medeniyetin, dilin ve inancın mirasçısı olan kardeşler topluluğu olarak çatısı altında bir araya geldiğimiz TÜRKPA, temeli tarihin derinliklerinde yer alan ve iddiası geleceğe matuf bir kuruluştur. TÜRKPA çerçevesinde gerçekleştirilen çalışmalar yalnız bugün için değil, geleceğimiz için de önem taşımaktadır. Birlik temelinde yükselen TÜRKPA, Türk dünyasının dayanışma ve işbirliği için önemi gittikçe artan bir platform olarak varlığını sürdürmektedir. Türk devletlerinin işbirliği yapıları arasında özel bir yere sahip olan asamblemiz, 15 yılda elde ettiği başarı ve ilerleme sayesinde örnek bir uluslararası parlamenterler örgütü haline almıştır. Bunun da ötesine geçerek başarılı bir bölgesel uluslararası kuruluş olarak anılmaktadır. Yoğun çalışmalar ve büyük gayretlerle elde ettiğimiz başarıları yeterli görmemeliyiz. Temeli ortak medeniyetimize dayanan çalışmalarımızı yeni başarılarla taçlandırmak azmindeyiz. Kadının toplum içindeki yeri hemen erkeğin yanı başıdır. Altay destanlarında kocalar hatunlara danışır. Kadın erkek fırsat eşitliğini sağlamaya yönelik çalışmalarımız başka bir kültüre öykünme ya da Türk kültürünün konuya ilişkin bir eksikliğini giderme şeklinde anlaşılmamalıdır. Tam tersine bu alanda gerçekleştirdiğimiz faaliyetler kadının hayatın her katmanında var olduğu medeniyet mirasımızı yeniden keşfetme çabasıdır. Bu yaklaşımla kadının kadim coğrafyamızdaki gücünü yeniden hatırlamalı ve bu noktadan hareketle yeni ve parlak bir geleceğin inşasına kadın erkek hepimiz omuz vermeliyiz. Gider, töre kalır. Törenin nesilden nesile aktarılarak kalıcı kılınmasını sağlayan yine Türk kadınıdır.